Sosu için sevgili arkadaşlar bir yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biberim var. Bir çay kaşığı domates salçası ve 2 diş sarımsak ekliyorum. Evet, şöyle güzelce karıştırıyorum. Ekstra olarak sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Sosum hazır. Sosumu hazırlarken içine sıvı yağ eklemeyi unutmuşum sevgili arkadaşlar. Şöyle çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Tekrardan sosumu karıştırıyorum. Şöyle sevgili arkadaşlar, ben bu tarifte tavuk baget kullanıyorum. Şöyle sosun içine koyuyorum. Bu arada bagetlerimi bıçak yardımıyla çizikler çektim. Daha pişmesi daha rahat olsun diye. Eldiven olmadığı için eldivensiz yapıyorum. Kamera karşısında karıştırmak istemiyorum. Kusura bakmayın. Tavuk bagetlerim sosuyla birlikte hazır. Şimdi yemeğimizin yapılışına geçiyorum. Tenceremin içine yağlı kağıt serdim. Şöyle tavuk bagetlerimi içine alıyorum. Dilerseniz yağlı kağıt kullanmayabilirsiniz. Varsa elinizde yanmaz yapışmaz tencere, onunla da yapabilirsiniz. Benim olmadığı için yağlı kağıt kullanıyorum. Şöyle güzelce içine diziyorum.
Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Cızırdamaya başladığı an altını kısarak pişirmeye devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle çatal yardımıyla çeviriyorum. Tekrardan üzerine kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Kısık ateşte. Evet sevgili arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yumuşacık lokum gibi pişmiş. Şimdi sizler için servis tabağına geçiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bagetlerimi servis tabağına aldım. Görmüş olduğunuz gibi çok da güzel kızardı. Nar gibi lokum kıvamında oldu. Yumuşacık. Denemediyseniz mutlaka bu şekilde denemenizi istiyorum. Yanına pilav olarak yapabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bana desteklerinizi göstermiş olursunuz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.